Sen gel bizi o kadar beklet, üstüne bizi kandır. Yani ben bu zamandan sonra artık Roblox oynayanla aramı açacağım ya. O kadar beklettin, 15 gün boyunca beklettin. Sonucunda verdiği şey ne? İşte şaka gibi. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte The Hunt Egg Hunt eventi hakkında bilinmeyenleri sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar sizlere bu eventin geleceğini söylemiştim daha önce. Zaten şuradaki videoyu izleyerek anlarsınız da. Bunu ben dedikten sonra herkes heyecanlandı. Dedi ki abi oha bedava eşyaları alabileceğimiz bir etkinlik gelecek. Ne güzel değil mi? Bakın Roblox hatta ev etkinliği özel arkadaşlar sayfa bile getirmişti. Fakat ne oldu da hiç kimse bundan arkadaşlar güzel hoş karşılanmadı. Şimdi bugün sizlere bahsedeceğim birçok konu var. Öncelikle bundan bahsedeyim. Arkadaşlar ben bu etkinlikle alakalı hiçbir tane eşya almadım. Bildiğiniz gibi bedava eşya dağıtıyor fakat hiçbirini yapmadım ben. Yapmamamın da sebepleri var arkadaşlar. Boykottur abi tamamen yani. Bu kadar bizi heyecanlandırıp heyecanlandırıp bedava eşya dağıtacağım deyip böyle kötü eşyaların gelmesi, böyle bizi dolandırmaları falan hiç hoş değil. İlk konudan başlayalım arkadaşlar. Bu arkadaşlar Egg Hunt etkinliğinde olan resmi oyun. 9 gün sonra oyun bitecek görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğinizde bakın burada bir tane resim var. Bu resimde ne diyor bilmiyorum ama şimdi normalde siz markete girdiniz ya arkadaşlar. Şimdi markette örneğin bir tane cips alacaksınız ya. O cips üzerinde bir tane fiyat olur değil mi? Fiyatın üzerinde de bir tane çizik olur. Çiziğin altında da gerçek fiyat yazar.
Arkadaşlarım, ben bunların hepsini tek seferde bir
Mesela şu an örnekte görmüş olduğunuz gibi 800 Robux yazıyor ama 800 Robux'un üzerinde bir tane çizgi var, altında da bedava yazıyor. Yani bu ne demek? Beleş değil mi? Bu beleş bir şey demek. Ama beleş mi? Hayır arkadaşlar. Bakın Roblox bunu hala 800 Robux'a satıyor. Bir kere burada bizi kandırıyor arkadaşlar. Bunu almaya çalışırsanız 800 Robux vereceğiz yani. Bu çok saçma bir şey. Bir kere burada bizi niye kandırıyorsun Roblox? İkinci olarak arkadaşlar bakın mesela böyle eşyalar geliyor değil mi? Yine bu oyuna giriyorsunuz. Bak sağ tarafta limited time offer diye bir şey var. Burası arkadaşlar her gün güncelleniyor. Eşyalar getiriyorlar. Bu etkinliğe özel eşyalar getiriyorlar ve fiyatları değişiyor. Mesela bu 500'müş. Bakın üstünde limited yazıyor. Limited ne demek arkadaşlar? Roblox'ta takaslanan eşyalar demek. Fakat bu takaslanan bir eşya değil. Yani kandırdılar. Yani bunu arkadaşlar diyelim bir Türksünüz ve çok fazla İngilizceniz yok. Limited yazıyor burada. Ne dersiniz? Limited değil mi bu eşya? Roblox'un yaptığı bir şey. Alırsınız bunu direkt fakat alırsanız ne oluyor abi? Patlıyorsun. Bayağı bir ki bundan şikayetçi olmuş burada. Tabi Roblox böyle kötü tepkileri gördüğünde de dedi ki yani bence diyorum yeni bir şeyler yapmamız lazım. Bunları kaybetmemek gerek. Yeni bir video yayınladı. Bu videoda ne var abi? Bak yine bize böyle salak salak şeyler gösteriyorlar. Yine böyle heyecanlandırmaya çalışıyorlar ve sonra yine bir tane gün veriyorlar. Ayın 22'si. Önceden de ayın 15'inde demişlerdi. Böyle sürekli sürekli tarih veriyorlar. Ama tarih verip verip yaptığına bak. Böyle salak saçma arkadaşlar bizi kandırıyorlar. Etkinlik desen o kadar güzel değil. Yani o kadar hoş eşyalar vermiyor. Gerçekten bu etkinlik büyük bir arkadaşlar üzücü bir şey oldu yani. Herkes bu etkinliği çok fazla sevmişti. Ama işte sonucuna bakın yani. Kimse şu an memnun olmadı. Bunların sebepleri var arkadaşlar tabii ki de yani. Bakın mesela Brookhaven'da girdik. Burada da yine Egg Hunt var. Bu kadar fazla her yerde Egg Hunt'ı gösterip bu kadar kötü bir etkinliği nasıl yaptınız ya? Her yerde bu oyunun reklamını yapıyorsunuz ama ortada güzel bir şey çıkaramamışsınız. Bunun hakkında arkadaşlar sizlere Fikirlerimi söyledim yani, siz nasıl buldunuz? Böyle eşyalar aldınız mı güzel güzel? Evet, gerçekten eşya veriyor ama eşyalar kime göre neye göre yani. Benim çok hoşuma giden eşyalar olmadı. Siz nasıl buldunuz bu etkinliği? Ayrıca sizce bu kandırma olayı nedir yani abi? Mesela bize arkadaşlar 800 Robux gösteriyor. Bedava ol diyor, sonrasında bizden para oluyor. Gerçekten bu Roblox değişik bir yer. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Fikirlerimi belirtmek istedim. Sizler fikirlerinizi yorumlar kısmına yazın. Her videoda olduğu gibi bu arada yine Robux veriyorum arkadaşlar. Bu videoyu gerçekten buraya kadar izleyenlere özel vereceğim bu arada. Herkese veremiyorum arkadaşlar. Bakın bunu da unutmayın. 100 tane yorum geliyor. Ben 100'ünü nasıl vereyim? Aralarından yaklaşık 10 kişiye falan Robux veriyorum. Kanala abone olup videoya like atıyorsunuz ve bunları yapıp Robux alabiliyorsunuz. Video böyleydi. Kendinize iyi bakın.